Arkadaşlar, bugünkü tarifimiz e, tepsi kebabıdır. E, Antakya'nın meşhur e, yemeği. E, tepsi kebabında kullanacağım malzemeler e, yeşillik olarak maydanoz, e, sarımsak, soğan, e, biber, yeşil ve kırmızı biber, domates, e, et, eti e, yarı koyun, yarı dana eti olarak aldım. E, ayrıca baharat olarak e, karabiber, kırmızı biber e, ve kimyon koydum. E, bir de e, tuzu tabii ki her yemekte olduğu gibi tuz ve biraz e, domates salçası kullanacağım. E, evet arkadaşlar, e, şimdi yeşillikleri ince ince doğramamız lazım. E, onları ben doğrayıcıdan ince ince e, kıyacağım. Evet, az bir miktar çünkü etimiz çok fazla değil, iki kişilik. Biraz tuz ekledim. Baharatlar kimyon, toz biber ve karabiber. Bunları da ekleyip güzelce birbirine işlemesini sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bu işin püf noktası çok iyi bu malzemelerin birbirine karışması lazım. Ayrıca ben bu kebabın içine birazcık su karıştırıyoruz. Çünkü bunun içine herhangi bir yağ kullanmadık. Bu kebap normalde Antakya'da evde yapılır ve fırına götürülüp orada pişirilir. Fakat biz ev ortamında yaptığımız için İstanbul'da böyle yapan fırın yok. Onun için ev ortamında yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kebabımızı böyle yerleştirdik. Şimdi ben bunu bu şekilde bölüyorum. Hem kebabın çatlamaması için hem de serviste kolaylık sağlayacak bize. Bunu tepsiden almamız daha kolay hale gelecek. Ben bu kebabın üstüne bu domates sosundan dökeceğim. Hem bu onu biraz sulandıracak hem de lezzet verecek.
Evet arkadaşlar, süsleme işi de bitti. Şimdi ben bu e, Antakya'nın tepsi kebabını fırına süreceğim. Kebabı hazırlarken e, etin yağsız e, olması halinde e, bir iki kaşık tereyağı e, konulabilir. Evet arkadaşlar, e, göreceğiniz gibi e, bu e, et kenarlarından içeriye çekilecek. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.